Sinyalcinin kralı bu. Bir de yalandan dönüyor şeye bakıyor. Ama yani bu kadar sinyalcileri adam yirmi senedir tabii vallahi Hazreti Eyüp sabrı varmış bunda.
Ha, bak izleyicimiz hatırlattı.
Ne diyor?
Teşekkür ediyorum. Bobby Dixon isimli izleyicimiz. Türkiye'de başka stoper mi yok diyordun. Onu demiyordum. Ya dünyada başka stoper mi yok? Neden hem Fenerbahçe hem Beşiktaş Vida'ya gidiyor? Başka stoper mi yok ya?
Karlıymış mı?
Çal hayır. Çalıştığınız menajer aynı olmak zorunda mı?
Tabii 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 öyle.
Aynı yöneticileri mi tanımak zorundasınız?
Filipe Luis de bak.
Niye, niye açmıyorsunuz dünyanızı?
Çünkü transfer Bobby Dixon çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Bobby Dixon.
Çünkü bizimkiler bilmiyorlar. Geliyor baba diyor bende Filipe Luis var diyor. Ne diyorsun diyor.
Tabii.
Abi diyor Filipe Luis bende diyor. Bak Türkiye'deki menajer çalışma sistemini anlatıyorum.
Bobby Dixon'a bak, programı değiştirdi.
İspanya transfer haklarını aldım. Şimdi bunlar bölgesel, regional, ağalaşma, feodal, feodalite var yani. <laughs> Adam diyor ki Rusya benim abi. Tamam Rusya benim diyor. Rusya'dan sen transfer yapmaya kalktın mı işi bozuyor. İspanya benim. İşte Portekiz senin.
Hmm.
İngiltere onun. Fransa birinin. Belçika başkasının. Slovakya Mithat Ali'sin. Tamam mı? <laughs> Şikertel, Durica, Huboçan,
Slovakya
Evet.
Çelutska hepsi
Paylaşılmış bunlar.
Mithat Ali'sin.
Mithat Halis'in.
Kuru, kuru pastayla buluşuyorlar diyorsun, karar veriyorlar.
Tamam mı? Almanya birinin filan. Şimdi abi adam diyor ki baba diyor bende Filipe Luis var diyor.
Rıza Hoca da Mithat Halis'in bu arada.
Ha, benim diyor Filipe Luis var. Tamam. Ne abi? Sol beki kim arıyor? Fener arıyor.
Evet.
Galatasaray arıyor.
Galatasaray.
Gidiyor mesela Serdar Çelikler. Hocam diyor resmi teklif diyor. Ben de Filipe Luis bende diyor. Liste fiyatı dört milyon euro diyor. Attım şimdi. Galatasaray'a gidiyor diyor ki işte Cenk Bey Filipe Luis bende liste fiyatı dört milyon euro pazarlık olur diyor gidiyor. Ertesi gün milyonlar çıkıyor kapıdan. Diyor, Galatasaray'da da konuştuk diyor. Fener'le de konuştuk. İkisi de ilgileniyor bakacağız diyor. Haberler pıt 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 yayılıyor. Fiyat dört milyon eurodan kalıyor. Tamam, bu bir örnek.
Tamam.
Adamın biri getiriyor diyor ki ya ben de işte ne var? Belhanda var. Belhanda'yı vereyim diyor. Abi diyor Belhanda bize geldi diyor. İlgilen, aa, ilgileniriz filan konuşuyor konuşuyor filan Belhanda'yı. Menajer bu menajeri arıyor. Helal olsun tebrik ederiz. Güzel iş. Belhanda'yı satmışsınız falan. Ben ortak olalım. Bizde de işte Galatasaray bir de sola çıkarıyor.
Abi emlak işine döndü bu.
Aynen abi. Galatasaray bir de sola çıkarıyor. Bizde de işte Avusturyalı sol bek var.
iki artı bir var bizde. Ama şey yok yani.
Sol açık var. Avusturyalı sol.
Açık mutfak mesela falan.
Ha, Avusturyalı sol açık var abi. O işte de siz
Sizde arayan var mı?
Falan tabii.
şimdi bak Belhanda'yı bitirdiniz. Şu an ilişkileriniz iyi. Gel bak benim oyuncumu al.
Sen al yani benim oyuncumu sen al. Bunu buraya ver. Komisyon kırk altmış. Aynen emlakçılık.
Aynı. Şimdi mesela benim numaram var.
Aynen ama.
Emlakçılarda arıyorlar. Bak sen bakıyordun ev karşıda diye.
Ha büyük, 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 büyük menajerler kafadan reddediyor.
Ha, gibi. İki oda bir salon.
Diyorsun ki baba Filipe Luis'i verir misin bana? Mesela attım şimdi. Hı hı. Jorge Mendes diyor ki abi ben Ahmet'le çalışıyorum Türkiye'de, hiç yorma beni diyor. Yani Türkiye'de Ahmet'le çalışıyorum zaten orası kapanıyor. Tamam. Fani Ramadani'ye gidiyorsun Almanya'ya. Baba diyorsun Schweinsteiger falan olur mu? Diyor ki ya ben Türkiye'de Ahmet'le çalışıyorum.
Tabii.
Fezali'ye gidiyorsun. Fezali miydi? Ne diyor? İranlı.
Ha işte filan.
Ha, Hamid'in menajeri.
Evet.
Ama bunların mesela böyle Türkiye'de sabit standart şeyi olmayanların tamamında transfer böyle oluyor.
Sonra mesela şey oluyor işte değil mi? Sol bek istiyordu ya.
O yüzden de mesela şimdi kulüpler, kulüpler ben şöyle bir stoper arıyorum demiyor.
Sol bek istiyordu. Sol bek önerileri geliyor telefonla.
Kulüpler diyor ki ben stoper arıyorum. Şikertel var, Vida var, Neto var, Neustadter var, Maicon var.
Oh.
Ee, say başka say. Tosic var.
Hubokan var.
Huboçan var.
Var.
Başka bu sene kim transfer yaptı abi? Coru var. İsviçreli Coru var. Antalya'ya gitti.
Evet.
Ee,
Da Costa var.
E tamam yeter ya. Da.
Da Costa var. on tane stoper var abi. Ayrı ayrı. Hepsini götürüyor Fener'e. Abi sen stoper arıyordun ya. Al baba. Hepsini götürüyor Trabzon şeye, Trabzon'a.
Seç abi.
Hepsini götürüyor.
Hı.
Ee, Galatasaray'a, Galatasaray bakıyor. Bu iş kolayına geliyor yönetici, yöneticilerin.
Uğraşmıyorlar.
Baba ya bir insan bak bak bir insan hem Vida'yı hem Neto'yu isteyemez.
Bir de ezeli rakibe çalım atma isteği var. O da var.
Bir takım.
Doğru.
Ya hem Vida hem Neto olmaz. İkisini birden isteyebilir. Dersin ki ya birisi daha zayıf, ayağı iyi, oyun pozisyonuna bak alışı falan iyi. Öbürü daha savaşkan, işte mücadeleci falan falan dersin. Şimdi hem Vida'yı hem Neto'yu nasıl isteyebilirsin ya? Ya da hem Jansen hem Soldado istersin dersin ki bana iki tane santrafor lazım. Bir tanesi böyle olsun, bir tanesi şöyle olsun.
Tırnak içinde paket fiyatını düşürüyorlardır ondan.
Tabii. Şimdi dolayısıyla Türkiye'de çalışma sistemi bu abi. Bu olduğu müddetçe de Türkiye'de bu menajerler, Türkiye'de bu menajerler bunlar gayet güzel böyle idare eder. Biz de sürekli aynı isimler etrafında döneriz.
Ya Ahmet Bulut'un ağzından açıklaması var. otuz milyon dolar alacağım var diyor
Kimse de bana, evet,
Ne kadar diyor?
Beşiktaş'tan ya.
kimse de bana yok scout ekibimiz buldu, bilmem neyi buldu, onlar da geçsinler abi.
otuz milyon dolar dedi ya. Ahmet'in açıklaması var. otuz milyon dolar Beşiktaş'tan alacağım ve paramı alırım diyor. Yani Yıldırım Bey kadar alacağı var adamın Beşiktaş'tan. Kendi ifadesi, biz uydurmuyoruz.
Alacağı varsa alır tabii ki, hakkı.
otuz milyon dolar diyor ya. Erbatur ne diyorsun ya?
otuz milyon dolar bu biraz çokmuş tabii.
otuz milyon dolar ya. Ya kendi yirmi beş ila otuz milyon dolar diye açıklaması var.
Ama alacağı varsa alır.
Keşke yani yanlış duymuş olsam, lira olsa da hata yaptım özür diledim desem.
Ama hakikaten emlak olayına dönmüş yani.
T R T Spor'da açıkladı adam.
Şey gibi oluyor. Hani sen iki artı bir ev arıyordun. Şehre yakın, eski, çok eski olmayan bina, deprem şartnamesine uygun falan. Şu gibi yani arıyor. Sen sol bek arıyordun. Atak yapan şu var.
Fener'e de önerdik, Beşiktaş'a da önerdik. Bak onlar yalnız iki buçuk milyon fazla veriyor. iki buçuk da benden falan.
Stoper Stoper demişken bu ekranlarda, mikrofonlarda pek çok defa övdüğümüz sevgili Abdullah Avcı hocamızın da Egemen tercihinin tam bir yanlış olduğunu, Egemen'in hala sakatlıktan dönemediği, dün akşam oynadı galiba.
Fener yani zaten zaten Egemen'in futbol hayatı bitti yani.
Yani hala sakattı ve hoca yani nasıl böyle bir tercih?
Tabii.
Egemen'in dizi bitikti abi. Fener niye bıraksın Egemen'i?
Ve şaka değil arkadaşlar, Egemen'e yedi yüz elli bin dolar para verildi. Yani euro para verildi.
Egemen'in dizi bitik de Egemen neden?
Niye alındı bilmiyorum yani.
Fener niye bıraktı ki abi? Neyse sonuçta Türkiye'de menajerlik sistemi böyle. Bir de biz sadece şeyi biliyoruz arkadaşlar.
Özetlendi zaten.
Biz sadece hani büyükleri takip ediyoruz. Adam mesela Konya'ya öneriyor.
Karabük var ya, Atilla abi yazdı gene.
Karabük'e öneriyor. Efendim aynısını Antalya'ya öneriyor.
Ya Karabük'ü nasıl soydunuz ya?
Göztepe'ye öneriyor.
Tabii tabii tabii.
Ya var mı şu dünkü Atilla abinin yazısı? Sabahtan var belki olurlar.
Dur reklama gidelim sonra konuşalım.
Şu Atilla abi yazdı, Atilla Türker ya Karabük'ü nasıl soydunuz? Hangi vicdanla soydunuz? Orada beş yüz derecede çalışan insanların verdiği yirmi liraları nasıl soydunuz ya? Nasıl o parayı evinize götürdünüz ya?
Bu soruyla reklama gidelim.